E, merhabalar, e, ben Saniye Efe, e, bin dokuz yüz altmış dört Sinop doğumluyum. E, yedi çocuklu bir ailenin e, beşinci evladı olarak dünyaya Sinop'ta gözlerimi açmışım, e, Türkeli ilçesinde. Bunun akabinde e, benden büyük abilerimin okulu bitirmesiyle birlikte, ilkokulu daha doğrusu bitirebil-, e, bitirmesi dolayısıyla rahmetli babamın artık çocukların önünü açmamız gerekiyor, köyde bunlar yapılmaz diyerek e, yetmiş ikide adına İstanbul denilen bu kente göç edeceğimizi söylediğinde e, hiç unutmadığım, her zaman e, sanki bugün gibi hatırladığım bir fiil o kilometreleri aştıkça gözyaşlarımın hiç dinmediğidir. E, çünkü çocukluğumuzu, e, aslında çocukluğun da başındaydık daha, e, küçüktük ama e, oradaki arkadaşlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızdan ayrılmak e, çocuk kalbiyle de olsa bize çok zor gelmişti. E, rahmetli babamızın gemici olması nedeniyle e, birçok limana demir attıklarını ve senede bir veya iki kez izine geldiğinde yüzümüzü görüp hasret kaldığımız için kendisinin özellikle abilerimin ailelerine ileriki yaşantılarında hasret kalmamalarını, aileleriyle ve çocuklarıyla zamanını geçirmesi ne uygun gördü ve bu acıyı ben kendim çektim, evlatlarıma çektirmiyorum diyerek bizleri İstanbul'a getirdi. Her ne kadar e, istemesek de e, geldik. yetmiş ikide e, İstanbul'a geldik. Fakat e, yine babamın e, o nasıl desek sefer sırası mı desek nedir? Yolu Beykoz'a düşüyor ve Beykoz'dan arkadaşlarının teşvikiyle bir gecekondu satın alıyor. E, fakat gecekonduda o dönem yaşayan e, kiracıların çıkmaması nedeniyle biz e, yetmiş, e, yetmiş ikide e, Maalesef evimize gelemedik. Bir süre Dört Levent'te ikamet etmek zorunda kaldık. Yaklaşık bir yıl kadar orada kalıp yetmiş üçte de Beykoz'a yerleştik. O gün bugündür de Beykozluyuz. Mesleğimizi e, soracak olursanız e, buna meslek denilir mi bilmiyorum ama e, ben görev diyorum. E, seçilmiş insanlar olarak görev aldık burada. E, şu an Türkiye Omurilik Felçleri Derneği Beykoz Şube Başkanı olarak görevimi sürdürüyorum. E, bunu ben şöyle adlandırıyorum. E, biraz abla, biraz anne, biraz arkadaş, geri kalanını da başkan olarak devam etmekteyim. E, çok severek yapıyorum. E, insanların hayatına e, girebilmek, onlara olumlu yönde yol gösterebilmek, e, bunların da sonucunu elde etmek insan olarak e, beni ve yönetimimi çok mutlu ediyor. E, o yüzden e, dedim ya, e, ben buna meslek değil de e, herhalde vazifelendirilmiş veya görev diyorum. yetmiş ikide e, dedim ya, adına İstanbul denilen bu kente geldiğimizde ürkek, şaşkın, e, herkesten kaçar haldeydik. E, dim diyeyim ben daha doğrusu. E, hem çocuk hem engelli olmak farklı duygular. E, bunu yaşamayan bilemez. E, ben de elimden geldiği kadar beni tanımayan insanlara kendimi göstermemeye çalışıyordum. Engelimden dolayı belki utanıyordum, bilemiyorum ama yetişkin olduktan sonra bunlardan tabii ki e, sıyrıldık. Komşuluk ilişkilerine gelince e, biz e, yetmiş ikide İstanbul'a geldik, yetmiş üçte Beykoz'a yerleştik. E, köyümüzden farksızdı. E, komşularımızla birlikte e, aynı sofralarda, aynı e, hatta hiç abartısız aynı yataklarda yattığımız günler oldu. Hala da e, orta yaşlı bir vatandaş olarak da söyleyeyim, e, o günkü sıcaklığı e, oturmuş olduğum mahallemde hala yaşıyorum. Fakat dolu dolu güzel bir çocukluk yaşadık. Engelliydim. O dediğim duygulardan komşularımın da sevecenliğiyle sıyrılmıştım artık. E, Çocukken arkadaşlarım benim e, hareket kısıtlı yaşadığımı görüp, yani ayaklarımı onlar kadar rahat kullanamadığımı bildikleri için hatta oyun alanlarımızı e, hareketsiz oyunlardan seçerdiler. E, beni de dahil edebilmek için. E, tabii bu da e, onları yetiştiren anne babanın e, onlara öğütlemesiyle oluyordu. E, biz e, Beykoz'da herhalde komşuluk denince e, en uç noktada yaşayan tek ilçedir diye düşünüyorum Beykoz'u. Yüreğimizin cız ettiği dönemler oluyor. E, fakat e, ben e, meslek hayatımda demeyeyim de yine görev esnasında diyeyim, iki bin on üçte yine engelli vatandaşlarımız ve arka, daha doğrusu kader arkadaşlarımız için e, yola çıktık. E, nedir? E, bir yere kadar e, insanlara işte eğlendirebiliyorsunuz, eğitimi verebiliyorsunuz. Fakat sonuçta hiçbir şey elde etmeden durmak e, olmuyor. E, bu insanların e, alım gücünün yükselmesi gerekiyor. Bunun için de alın teri döküp kazanmaları gerekiyor. Biz iki bin on üçte yine yönetim arkadaşlarımızla birlikte bir yola çıktık. Engelli üretsin, doğa kazansın diyerek bir tekstil atölyesi açıp orada yine kader arkadaşlarımızı görevlendirmek ve onların e, bu duyguyu yaşamasını istedik. E, orada beni etkileyen e, şu vardı, e, genç bir kızımız vardı, Kübra. E, şu an sporcu olarak tekrar yoluna devam edecek inşallah. E, bunun çalışmalarını yapıyoruz Beykoz Belediyesi ile birlikte. Eskiden yani ben O F D ile ve e, atölye ile tanışmadan önce akşam yatardım, sabah kalkardım. Fakat şimdi yarın sabah ne giyeceğim telaşından saatlerce uyuyamıyorum. Ben yıllarca üstümden aşofmanlarımı hiç çıkartmamışım e, dediği cümleler e, bizi çok etkilemişti. Doğru yolda ve e, doğru hizmette olduğumuzu bir kez daha anlamamıza yardımcı oldu. Sonra ellili yaşlarda bir arkadaşımın küçük bir operasyon için hastaneye gidip o güne kadar yeşil kartlı olduğu için kendisine e, orada hep e, yöneltilen bir soru varmış. E, yeşil kartlı mısınız, S S K mı diye. E, ilk kez hayatımda ben bu kadar gururlandığımı biliyorum diyerek ameliyat öncesi e, bana telefon e, açarak bu mutluluğunu benimle paylaşıp teşekkür etmişti. Orada çok etkilenmiştim. E, ben elli küsür yaşındayım ama bugüne kadar yeşil kartlıyım demek beni ne kadar utandırmış ki bugün beni çok mutlu ettiniz demişti.
Yıllar önce Beykoz'un tabii göç alma nedenlerinden en büyük faktörler de tabii işsizlik sorunuydu belki. Herkes kendi köyünden, kentinden kalkıp gelmişti. Biz de Efe ailesi olarak, hatta ailemden hiç kimse orada hani görev almasa, işe başlamasa da Paşabahçe Şişecam Fabrikası'na çok yakın bir mevkide oturuyorduk. Türkiye'nin hemen hemen her ilinden komşumuz vardı. Onlarla iç içe yaşıyorduk. Tekel fabrikamız vardı. Deri Kundura çok yıllar yıllar sonra oraya girme şansı elde ettim görmek için. Öyle fabrikalarımız vardı. Biz ama en çok Paşabahçe Şişecam Fabrikası'yla haşır neşirdik. Çünkü tüm komşularımız orada çalışıyorlardı. Pazarcısından tutun postacısına kadar inanılmaz bir samimiyet vardı. Herhangi bir tezgaha gittiğinde annemin, işte rahmetli annemin anlatmalarından bilirdim. Aa işte son tezgaha geldim, cüzdanımda para bitti ama aa, haftaya verirsin teyze gibi <laughs> sözler. Postacının kapımızı çalıp o da o dönemler mektup dönemiydi. Heyecanla yırtardık, açardık, e, okumaya başlardık. İşte herhangi bir akrabamızdan ya da askere gitmiş bir abimizden gelirdi. E, fakat Kıbrıs e, Savaşı'nda e, onu hiç unutmuyorum. E, en büyük teyzem rahmetli oldu o da. Onun en büyük oğlu e, abimiz e, o dönemde askerliğini yapıyor. E, rahmetli annemin okuma yazması olmadığı için heyecanla ay çabuk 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 aç, Hasan'a bir şey mi oldu demişti. Ben açtığımda şey diyordu, hiç unutmuyorum orayı. Sevgili teyzeciğim, sana bu mektubu ağacın tepesinden yazıyorum. Yani o savaş yıllarında olumsuzluklar. Böyle postacının bizim kapıya gelip bize mektup bırakıp evdekilerin de, yani rahmetli annem başta olmak üzere, aa bir dakika bir dakika bekle deyip bir şeylere börek sarıp eline verdiği günler. Böyle bir çocukluk yaşadık biz. Ve özlüyor muyuz? Gerçekten özlüyoruz. Ama yeni yetişenlere de bunları aşılamadan edemiyoruz. Fakat hala aynı evi paylaştığım ilkokula giderken yeğenime dedim ki Burçak kek yaptım, çok güzel oldu. Alıp şunu Ayşe teyze, neden onlar fakir mi dedi bana.
Ee, böyle de bir anım vardır. Neden onlar fakir mi? Neden biz onlara kek götürüyoruz? Ee, ya komşuluk bunu gerektirir. Böyle yapmamız gerektiği dediğinde e, sonra bir hafta sonra e, tabii benim yeğenim e, fırında henüz pişmekte olan e, ocağı kapatıp içindekileri tabak tabak e, biz görmeden komşulara dağıtmış. Ama siz demediniz mi biz komşulara böyle davranmak zorundayız dedi. E, bizi de böyle bir kahkahalara boğduğu günler oldu. E, çok güzel e, dedim ya, e, hala yaşıyorum. E, yaşatmaya elimden geldiği kadar gayret ediyorum. Görev aldığım bu kurumda da belki çok e, yaptığım bir şey yok ama insani ilişkilerimle insanların gönüllerine girerek, gönüllerini alarak bedenindeki engelleri iyileştiremesek de ruhuna çok katkı kattığımıza inanıyorum. Bunu da çocukluğumda ve hala yaşadığım mahallemdeki komşuluk ilişkileriyle bağdaşlı, bağdaşlık diyorum yani. Şimdi geçmiş Beykoz ve günümüz Beykoz'unu bana sorarsanız e, bu doğru kişi midir? E, elimden geldiği kadar e, anlatmaya çalışayım ama ben e, yine tekrar e, ortopedik engelli bir vatandaş olarak ve hareket kısıtlığı yaşadığım için yirmili yaşlardan sonra Beykoz'un birçok semtiyle tanışabildim. E, yirmili yaşlara kadar e, ancak oturduğum mahallenin e, beş yüz metrelik alanını belki e, bilebiliyordum. E, bir alt sokağımızı veya tekrar yan sokağımızı bile dahi bilmiyordum. Büyüklerimin anlatmalarıyla anca biliyordum. Bir yerlerde bir şeyler vardı. Ee, işte durak denilen, otobüsün durduğu, vatandaşın binip istediği yere gidebildiği. Fakat ben bunları hiçbir zaman hayata geçiremiyordum. Ama çok şükür yirmili yaşlardan sonra geçirdiğim birçok operasyon sonucu ben de herhangi bir vatandaş gibi Beykoz'un tadını çıkarmaya başladım. E, o dönemleri zaman zaman e, yaşayanlardan da dinlediğim kadarıyla e, tabii henüz e, gerçekten Beykoz'da e, nasıl diyelim imar konusunda bir değişim olmadığı için e, ondan dolayı çok büyük bir fark göremiyorum ama şu heyecanı da anlatmadan geçemeyeceğim. E, oturduğum semtte e, çok sayıda komşum, E, Şişecam fabrikası aktifken, Paşabahçe Şişecam fabrikası aktifken üç vardiyalı çalıştıkları için kapılarımızı hiç kilitlemediğimizi hatırlıyorum. Çünkü sokaklar her saat insan doluydu. Ee, bir komşum işe giderken diğeri geri geliyordu. Biz kapılarımızı hiç kilitlemezdik. Herhangi bir eşyamızı kapımızda bırakabilirdik. Hiçbir şekilde de oradan zarar görmezdi. Böyle güven içinde e, yaşadığımız bir Beykoz ve Beykoz semtinde yaşadım. Hala da orada yaşamaktayım. Ee, tekrar bunu her zaman söylüyorum, şimdi değil yani. Ee, tekrar elime bir şans gelse ki o dediğim gibi engelli bir vatandaşım ve Beykoz'un birçok e, sokağı veya işte mahallesi gerçekten ana halterlere çok uzak. Ve bizler bu konuda oralara ulaşmak için çok zorluk çekiyoruz. İşte bir taksiye binmek, inmek veya işte te- taksiciden aldığınız tepki, sandalyenizi almak istemeyen bir vatandaş, e, kendinize ait bir aracınız yoksa çok zor tabii. Ama ben bütün bu zorluklara rağmen kendi adıma e, diyorum ve e, çok da çevremde de duyuyorum. E, tekrar elime bir şans, nerede oturmak istersin? Eğer seçeneğim varsa ben yine tekrar e, bu zorluklara rağmen Beykoz'u tercih ederim.